Arkadaşlar, ben Kadir, bugün sizlerle beraber <clears throat> Minecraft'ta arkadaşlar TNT Run, ondan sonra nasıl diyeyim, yani bayağı Block Hunt, yani Minecraft'ın saklambacı, bunlara nasıl girebileceğinizi söyleyeceğim. Evet, istiyorsanız açıklama kısmında ben bunun bağlantısını vereceğim. Oradan yaparsınız. Ama bir duyurum olacak arkadaşlar. Versiyonunuzun 0.15 veya 0.15'in üstü olması lazım. Yani benimki şimdi 0.15.2, sizinki 14 olursa olmaz arkadaşlar. 15 olması lazım. Hemen tık giriyoruz. Hangisiydi, ben de karıştırdım. Bu olması lazım. Evet, bu. Girdik arkadaşlar. Bir saniye. Heh. Gördüğünüz gibi şurada tek burada yok. Burada da var da giriş yerleri. Bayağı var çünkü. Bow Slips var. Trinity Egg var. Trinity Run var. Only the Camper var. Block Party var. Micro Battle var. Sonra şuradan bakalım. The Best Builder var. Team Skywars var. Takım Skywars yani. Quick Craft var. Yani işte saklambaç var. Hide and Seek. Survival Games var. Skywars var. Block Hunt oluyor yani o saklambaç. Bu bayağı bir şey var. Yani çok var. Ne oldu buna? He. Şimdi de herhalde biz bir hata yaptık yanlışlıkla. Evet. Başka şeye tıkladık. Heh, geldi. Başka bir şey tıkladık da o yüzden böyle oldu. Şimdi istiyorsanız bir ön görüş olarak Block Hunt'a girmeyeceğim. Siz girersiniz. Zaten o %100 oluyor yani. Bana güvenebilirsiniz arkadaşlar. Şey, ben bir şeyi merak ettim. Team Skywars bakalım nasılmış. Lan o değil. Ha. Şu. 531 kişi var. Tıkladığınızda arkadaşlar karşınıza bu ekran gelecektir. O oyuna oradan direkt girmiyorsunuz arkadaşlar. Oradan işte seçiminizi yapıyorsunuz. Sonra da işte burada ya burada verdiği IP adresiyle portu girdikten sonra şöyle yapalım. Dur. Play nokta nasıl yaz, ne diyor diyor. Ha, böyle. Port da herhalde 2071'di. Buna da Böyle olsun. Tıklıyoruz. Doluymuş o da arkadaşlar. Tekrar bu sefer 20.73'e gireceğiz. Dolu olan şeyi kaldıralım. Dur. Ip adress play dur. Nokta bu. Niye çıkmadı lan? Bir dakika. Ha, şimdi oldu. 20 73 don. Nevimiz de işte ne olsun? Skywars olsun ya. Oldu herhalde. Girelim. Server full değilse hemen gireceğiz. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar çok üzgünüm. Team Skywars'a giremedim. Nedense bir bozukluk oluyor. Gir tıkladığımda bu lig terrorin diyor. 5 saat öyle kalıyor yani. Hiç girmiyor. Biz de dur bakayım. Niye girmiyor bu server'a? Lan serverlarda bozukluk mu oldu? Ne oldu lan? Az önce giriyordu. Allah Allah. Arkadaşlar o düzelene kadar biz başlayıp ben nasıl gireceğinizi göstereyim. Ip adresi arkadaşlar. Yani yanlış söylemişsem bile açıklama kısmında bunu bulabileceksiniz. Play, dur yanlış oldu. Play. Oğlum niye yanlış yazıyorum ben? Play.brokenlens.xyz arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. Sonra bildiğiniz üzere don diyoruz. Şunu da şöyle çekeyim de. Ondan sonra porta tıklıyoruz. Port 2000. Yani portumuzu 2000 yapacağız.
Name'i sağlıyorsun işte. Add server diyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Oyuna girecektir. Durun bakalım. Evet, oyuna girdiğinizde sizden hiçbir kayıt girişi falan istemiyorlar. Yani sizden kayıt mayıt istemiyorlar. Buradan istediğiniz hangisi ise ona tıkladıktan sonra onun portunu ve IP adresini yazın. Ondan sonra o oyuna girersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yani nasıl diyeyim? Size ben bir de ispatlayayım bunu. Şöyle yapayım. Bu öyle olmasın, ona girme, o kötü müdür müdür. Bakın arkadaşlar, örneğin ben Bow Spleef oynuyorum. Yani yayla Spleef oynayacağım. Tıklıyoruz. Dedi ki bana play.brokenlens.xyz. Bu IP adresini yazacağım. Sonra 2000 dur 2091 yazacağım. 2091. Şöyle yapalım. Play. Evet, böyle play. Ondan sonra 2091. Yanlış oldu. Ha. Name de aynısı olsun. Yanlış yaptım büyük ihtimalle, neyse. Giriyoruz. Don. Ha, girdik. Evet, hiçbir kayıt istemiyor bildiğiniz üzere, hala dedim. Şurada işte portalımız var. O portalın içinde geçiyoruz. İçinde bekleyin. Oyuna götürüyor sizi. Şimdi 7 kişiyiz. O 20, 24, 25, yani 20 saniye var oyunun başlamasına. Bu arada oyun inşallah dolar. Yani sayı kişisi. Eğlenceli olur. 15, 14, 13 falan filan. Bir kişi girdi. Evet. Böyle milletin altına ok atarak onun TNT'lerini düşürmeye çalışıyoruz. Onlar da bizimkini atıyorlar, biz de kaçıyoruz. Bak bana atıyor, bak bak. Allah. Oğlum korkuyorum ben. Allah. Oğlum bana niye ok atıyorsunuz lan? Altıma atın oğlum, bana ok atmayın. Sen uyuz oldum, gel buraya. Lan dur. Kaç. Oğlum bu niye kaçmıyor? Dayanmamız lazım arkadaşlar. Şunu görmeden indir. Ananı bize atıyor. Şunun arkasından Assassin's Creed yapalım. Dırırı. Dırırı, dırırı. Ya oğlum ölmüyor. Aa bak bak, bu da bana geliyormuş.
Hadi at. Ananı ya, görmedim onu ben ya. Görmedim ki onu ben ya. Tekrar oynayalım da bir tur daha atalım, geri artık çıkarız da. Nereden gidiyoruz ayıptır sorması. Ha. Play gel. Bu diyeceğiz. Ha. Oldu. 4 kişiyiz. Hadi beyler doldurun şunları. Eğlenceliymiş lan, ben bunu oynarım. Hatta arkadaşlar çok yani nasıl diyeyim? 5 like gelirse zaten biliyorsunuz bu bazı yani bu gönderilerim 20 görüntüleme, 10 görüntüleme falan alıyor. Yani 5'i geçiyor, ne olursunuz yani her biriniz, yani her biriniz demeyeyim de yani bazılarınız bir like atsa yani 2 saniyelik hiç fena olmaz arkadaşlar ya. Böyle yaparsanız bu kanal ilerler. Ben çok like gelmediğinden dolayı çok sık video atmıyorum. Sadece böyle işte sizin yararınıza olacak videolar atıyorum. İşte buna nasıl girilir, bu nasıl yapılır, buna hile nasıl yapılır. Dream League hilesi falan atmıştım mesela. Sonra 0 işte 15.0 nasıl girilir onu da atmıştım. Kuruluru da attım. Yani siz isteyin ben atarım arkadaşlar ama like'a bağlı. 5 like ne olursunuz, 5 like. 20 görüntüleme alsa bu yani en az ya herkes bir like verse 20 like olur. Ya içinizdeki vefalılar bir like atsa hiç fena olmaz arkadaşlar. Böyle yaparsanız ben bunların serilerini çekerim. Bana yorumda bulunun, giremezsiniz. Neden olmadığını falan söylerim size. Ya da ben size yardımcı olmaya çalışırım. Yani arkadaşlar yani ne olursunuz. Vefalılar varsa aranızda bir like atarsınız ya. Buradan ağaca atlayabilir miyiz acaba? Ne bakıyor? Ha? <laughs> Salak geri düştü. Oraya çıkabilir miyim lan? Oraya çıkacağım dur. 15 saniyede oraya gidebilir miyim? Hadi. Gidemem. Hem isterseniz belki Egg Wars gelebilir, gelebilme durumu var. Yani büyük ihtimalle geliyor. Ben çok yakınlaşmıştım da bazı sıkıntılar oldu, olmadı. Yalnız şeyle oklarımıza bakarsanız 99 99 diyor. Ben hep 64'lük bilirdim ama okları.
Kastı bu biraz ya. Lan durun. Atmayın. Ateş etmeyin. Aha önümde bak. Aha bir kişi düştü. Lan oğlum lag var. Lan. Lan. Ama öküz gibi lag var lan dur. Dur dur dur. O öküz gibi lag var. Bak bak oradan millete. Dur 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 dur. Görüşürüz. Lan oğlum bak bendeki şans bu arkadaşlar. Bendeki şans bu, tam sıkacağım adam hareket ediyor. Tamam bak o da arkadan kundumculuk yapıyor. Dur dur. Şunu düşüremiyor yazık la. Dur dur lan şu bak. Nerede o yer? Bak bak kaçıyor. Lan. Hah. Oğlum göremiyorum TNT'leri. Al işte. Çok zor arkadaşlar yani yapamadığıma bakmayın, bayağı zor. Her neyse ya bu kadar, bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi 5 like lütfen alayım. Hoşça kalın.